Merhaba arkadaşlar. Burva Çelik, Burçelik, Burva hisse analizi için karşınızdayım. Uzun bir zaman önce analizini yapmıştım. Biraz da güncelleme videosu olacak bu video. 31 Ağustos'ta yaptığım bir analiz arkadaşlar. 31 Ağustos 2023 yılında fiyat bu bölgedeyken burada bir üçgen formasyonu yapmıştı bize. Bu üçgen formasyonun kırılımı 85.80 seviyesi önemli demiştim. Üzerinde kapanışlarla 117.7 ve 177.1 hedefleri teknik olarak gelebilir demiştim. Şimdi düzeltme boylarına baktığımızda düzeltmesini nerelere yapabilir? Yani düşüşlerde takip etmemiz gereken seviye olarak 56.10 seviyesini vermiştim arkadaşlar. İlk verdiğim seviyeden tepkisini aldıktan sonra bakınız 85.80 üzerinde kapanış geldikten sonra yine ufak bir düzeltme sonrası verdiğimiz hedefler gelmiş bulunmakta. Borsada, hisselerde sabırlı olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteren bir tablo arkadaşlar. Trend devam formasyonları yaparak yükselişini sürdürdüğünü üzerine basa basa söylüyorum böyle hisselerde. O yüzden böyle hisselerde sabırlı olmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi verdiğim hedeflerin geldiğini görüyoruz. En son 177.1 seviyesi gelmiş görünüyor. O yüzden bakınız burada bir dönüş formasyonu yaptığını görüyoruz. Omuz baş omuz formasyonu yaptığını görüyoruz. Şimdi analizimizi güncelleyecek olursak benim hedeflerim geldiğini görüyoruz arkadaşlar. Yeni bir analiz yapalım. Bunları silelim. Şimdi özellikle 161.8 extension seviyesi, yani bu çıkan impulsumuzun extension seviyesine geldiği için burada bir dönüş formasyonu yaptığı için artık bizim için önemli görünüyor arkadaşlar. O yüzden dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi güncelleyelim. Bunu da silelim. Şimdi bu bölgede yine bir formasyon yaptı. Kırdı. Hatta bunu da şöyle tekrar gösterelim. Bakınız. Bu şekilde bir formasyonda yaptıktan sonra genelde takoz ve üçgen yaptığını görüyoruz. Burada testini de gerçekleştirdikten sonra hedeflerine vardı. Şimdi Omuz baş omuz formasyonu henüz aktif olmadığını görüyoruz. Bakınız bu bölge şu an önemli. Burayı gösterecek olursak şu şekilde bir seviyemiz var. Burası bizim için şu an hala destek konumunda. Zaten buranın kırılması formasyonumuzu aktif edecektir. O yüzden buraya bir fiyat <clears throat> etiketi koymak istiyorum. 132.5 seviyesi önemli bir seviyedir. Omuz baş omuz formasyonunu aktif edecektir. O yüzden burayı takiplememiz, altında gün kapanışlarına dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi destek çizgimiz <clears throat> şuradan bakacak olursak şöyle destek çizgimizi de koyalım. Düşüşlerde takip etmemiz gereken bir seviye, yani destek çizgisi arkadaşlar. Aynı zamanda bakınız burada bir destek kanalımız var. Önemli bir destek kanalı. Buraya da fiyat etiketimizi koyalım. Hem destek kanalı hem destek çizgisi bu bölgede denk geldiği takdirde, yani şurası 117.6 seviyesi tepki almasını bekleyebileceğimiz bir bölge teknik olarak bakıldığında. Eğer 132.5 altında kapanışlar gelirse 117.6 seviyesine kadar bir düşüş geldiği takdirde bu bölgede alım kovalayan arkadaşlar için önemli bir seviye olabilir. Ama her zaman diyorum ki düzeltmelerde bir dönüş formasyonu, bir formasyon sebebimiz olursa daha sağlıklı olur arkadaşlar. İşlemin sağlığı açısından daha güzel olur. Şimdi bu yükselen hareketin Fibonacci'sine baktığımızda bakınız 38.2 ilk düzeltme seviyesinin de aynı bölgede olduğunu görüyoruz. O yüzden bu bölge gerçekten önemli. Eğer destek çizgisi kırılıp da altında günlük kapanışlar gelirse o zaman Fibonacci seviyelerimizi takip etmemiz gerekir. Bu da 50 seviyesi olan 102.7 ve 61.8 seviyesi olan 88.30 seviyeleri. Yani aslında şurası bakınız oldukça kuvvetli bir bölge olarak görünüyor düşüşlerde. İki kere burada bize direnç görevi görmüş. Hatta burada formasyon bile yapmış. Bakınız minnak bir fincan kulp formasyonu var. Sonrasında hedefini de almış zaten. Bu bölgelere kadar bile düşüş düzeltme gelebilir. Şu an sıkıntılı görünüyor tepe. Çünkü tepede bir dönüş formasyonu oluşmuş. Henüz aktif değil. 132.5 altında aktif olur. Hedefini almak zorunda değil ama 117.6 seviyesi oldukça önemli bir seviye arkadaşlar. Daha sonra tekrar analizimizi güncelleriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteklerinizi bekliyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.